Merhaba arkadaşlar. Bizim bebişin dişi çıktı. Biz de ona hatıra olması için fotoğraf çekeceğiz ve dişim çıktı zıbını hazırlamak istedik. Elimizdeki malzemeler şunlar. Öncelikle ben beyaz bir zıbın aldım. Bu zıbın dışında da şöyle çıktılar aldık iki tane. Bu çıktıların bir tanesi küçük, bir tanesi büyük olarak aldık ama biz şu küçük boyu kullanmak istiyoruz. Onun dışında malzeme olarak makasımız, yapıştırıcımız, kalemimiz var. Bir tane papyon ayarladım ben. Tabii sizinki kız bebekse daha farklı şekilde kurdele herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Keçe olarak da biz keçe bulamadık. Çünkü karantina dönemindeyiz. Sadece bunu bulabildik açık bir yerden. Bunları kullanacağız. Yani bunu herhangi alanlarını kullanıp bunları keseceğiz. Ve üzerinde şablon gibi bunları kullanarak devam edeceğiz. Ben şimdi nasıl yapacağımı size tek tek göstereceğim. Şablonlardan yardım alıp arkadaşlar harflerimizi çıkardık. Keçemizin üzerine koyarak kestik. Sonucumuz şu şekilde. Bunun dışında ben aynı zamanda elimde şöyle büyük dişler vardı biliyorsunuz ama bu dişler çok büyük olduğu için bir küçük boyunu kendim oluşturdum. Elimde kullanmadığım bir ağız bezi vardı. Onun üzerinden de tekrar küçük bir şablon oluşturup şöyle şu şekilde üzerine yapıştıracağım. Şu an için sadece yapıştırmalarımız kaldı. Hepsini bir yapıştırıp tekrar size gösteriyor olacağım. Şimdi sizlere zıbının son halini gösteriyorum. Hepsini tek tek yapıştırdık. Şöyle çıkmıyor. Sade, şık bir şey oldu. Şimdi bir tane pasta yapacağız. Bir iki balonla birlikte bunu giydirip güzel bir hatıra fotoğrafı çekmeyi planlıyorum. Sizlere de paylaşacağız.